Dünyanın neresinde bir Türk'ün burnu kanasa, bir derdi olsa o dert bizimdir, o yara bizimdir. Bugün dünyanın dört tarafında Türkler zulüm altında eziliyorlar. Bağımsız devletlerimiz var. Bağımsız bekleyen devletlerimiz, topluluklarımız var. Kerkük Türktür, Türk kalacaktır diyen Şah Ali Yaşar'ın bir şiiri var. Bu şiir Kerkük Türkmenlerin feryadı. O feryadı Ali Yaran okuyacak.
Oğuzam, Türkmenem, Bayaklardan Türkmenem. Damarlarındaki asil kan, aslına çektiğin ırk menem. Yaprağın asılı dallar, gövdeni taşıyan kök menem. Yolumu gözleyen yar, aşkınla çarpan yürek menem. Can aşkınla canan bilmişem, gavim kardeş nerede sen? Yedi koldan yirmi dört boydan gelmişem, Orta Asya'dan. Yayından fırlayan ok, huduttan hududa atılan mızrak, deli havalar soluyan kısrak gibi esmişem. Az gitmişem, uz gitmişem, dere tepe düz gitmişem. Kuş uçmaz, karvan geçmez dağları, göçebe adımlarla gezmişem. Irak'ı yakın, yurdumu Irak eylemişem. Tırnaklarına oymuşam tortu kayaları, kıraç toprakları gözyaşımlar sulak etmişem. Emek vermişem, aşa getirmişem, Türk illerine haber salmışam. Gavim kardeş, nerede sen? Selçuklu Şahı Sultanların adım adım otağıma, kapıda karşılamışam civan mert erlerimi. Başım göğü, gözüm üstüne berhudar olmu uğurlamışam. Musul'da zengerler, Kerkük'te Kıpçaklar, Elbi, Erbil'de Beytekinler, yiğit yatağı Atabeyler kurmuşam. Dokuz başlı tuğlar ata, aparmışam yad ellere. Türk'ünü alemlere duyurmuşam. Türk'ün adını alemlere duyurmuşam. Bayındır kızanı torunlarımı kucaklamışam. Bahar coşkusu, ak koyunlar gibi ovalara yayılmışam. Sultan Cüneyd'in emaneti, Şah İsmail'imle pişirmişem ham yanlarımı. Ocağımda tüten Safevi ateşiyle alev alev yanmışam. Genç Osmanlı'yla açmışam Bağdat'ın kapısını. Cahiliye devrini hepten kapatmışam. Dil, din ve ırk özgürlüğüyle donatmışam halkları. Çıra gibi aydınlatmışam kör karanlık tarihi. Çevreme ilim, irfan, ışık saçmışam. Derin hülyalara dalmışam. Gavim kardeş, nerede sen?
Ne zaman ki Türk birliğine, Turan'a diş bilemiş düşman, çapraz fişek silahıma davranmışam, zırnık ödün vermemişem ha sevgimden, korkmamışam hiç, ölümlere kuşanmışam, yalın ayak koşmuşam Kafkas tepelerine, Sarıkamış harekatına katılmışam, buz kesmiş yüreğim Allahu Ekber dağlarında, katmer katmer kefensiz dolmuşam, Çanakkale'de etten duvar olmuşam, göğüs göğüse çarpışmışam Allah vekil, bir adım geçirmişem gavur öteye, üst üste cansız yığılmışam. Nasıl ki harbi cihanda zayıflamışam, güçten kuvvetten düşmüşem heyhat. Yeraltı kaya yağları sulandırmış ağızları, hemhal manda manda paylaşılmışam. Öyle ki etle tırnak misali ayrılmışam, süt kuzu yavru gibi koparılmışam Anadolu'dan. Yılanlar tıslamış, köpekler hırlamış ardımdan, sahipsiz kalmışam gavim kardeş, neredesin? Lord planları tayin etmiş kaderimi, misak-ı milli sınırlar dışına çıkarılmışam, itilmişem, kakılmışam, horlanmışam külliyen, tekme tokat yerlere yarılmışam, yatırılmışam, dağ ayılarının önüne atılmışam, yaralı, çöl develerinin hörgücüne tepe taklak asılmışam, Türkmenem demişem, Türkçe söylemişem, eski yakada kurşunlara dizilmişem, emeğimin hakkını istemişem, gavur bağda linç edilmişem, adalet beklemişem, iplere gerilmişem, eşitlik yeğlemişem, Zap suyu kana bulanmış, altın köprüde ekin gibi biçilmişem, el insaf, vicdan dilemişem, zindanlara sürülmüşem, çığlıkların katlimin salası, diri diri gömülmüşem, Gavim kardeş, neredesin? Duy hele, kimliğim değiştirilmiş, el tenin olmuş Türkmen Kerkük, hafızalarda kazınmışam, bas bas bağırmışlar partizanca, kin kusmuşlar yüzüm barabarı, evimden yurdumdan göçe zorlanmışam, kollarım kırılmış omuzlarımdan, işkencelerle yoğrulmuşam, gözlerim kan çanağı, fincan fincan oyulmuşam, ölmem yetmemiş kafire, ip sarılmış cesedime, sokaklarda dolaştırılmışam.
Cıncık gibi ortalığa satılmış ismi bedenim. Lime lime dağılmışım kavim kardeş. Nerede sen? Beterin beteri var. Bir gitmiş, ötekiler gelmiş. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşam. Mavzerler çevrilmiş üzerime. Tetiklere sarılmış kuşlar. Merhamet beklerken zulüm bulmuşam. Büyük devletlerin büyük oyunu. Yok etmektir Türk'ün soyunu. Çoraplar örülmüş, çuvallar getirilmiş başıma. Aslanım kediye boğulmuşam. Okumak yok, yazmak yok. Dilim damağım bağlanmış. Düşünmem, konuşmam, kızmam yasak. Başın kaldırıp bakmak, gözün ucuyla süzmek ne cüret. Elim ayağıma dolanmış, oturmuşam. Yürümem, gezmem yasak. Taş kesilmişem. Kavim kardeş nerede sen? Digah gel, digah ölem gel. Adına kurban olam gel. Alnına kadın çalan gel. Bayrağım göğün mavi gülü. Ay yıldızım sen. Yurdum Türkmen eli. Can özüm sen. Soyum sopum Türk oğlu. Yüzüm sürdüğüm izim sen. Oy ben ölmüşem. Kavim kardeş nerede sen?
Yolda yollarında kaldım yalnız.